Merhabalar, ben Y S D Koleji Rehberlik Biriminden Helin Yücel. Bugün sizlere Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden bahsedeceğim ve Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin getirdiği gerekliliklerden bahsedeceğim. Çocuk Hakları Sözleşmesi Birleşmiş Milletler tarafından benimsenen, Türkiye'nin de dahil olduğu birçok ülke tarafından benimsenen ve uygulanan bir insan hakları belgesidir. Bu belgeler, bu belgenin en önemli maddelerinden bir tanesi on sekiz yaşına kadar her birey çocuktur. Burada e, herhangi bir din, dil, ırk, e, etnik köken gözetmeksizin tüm bireyleri çocuk olarak kabul ediyoruz. on sekiz yaşına kadar herkes çocuktur. Burada e, çocuk ilk doğduğu andan itibaren artık ne oluyor? Bazı haklara sahip oluyor. Bu haklardan birincisi öncelikle ilk doğduğu andan itibaren e, kalkıp ne oluyor? Bir nüfus müdürlüğüne gidilip kaydediliyor. Ardından vatandaşlık hakkı alıyor ve onun ardından E, sorumlu anne baba tarafından bakılmaya başlanıyor ya da anne baba değil de yasal bir vasisi tarafından bakılmaya başlanıyor. Burada tabii çocuğun e, en temel haklarından bir tanesi e, yaşama hakkı, ondan sonra süreç içerisinde e, düşüncelerini özgürce ifade edebilme hakkı, e, seyahat hakkı e, ve birçok böyle e, haklara e, sahip oluyor. Ve çocuk her şeyden önce aslında e, anne babası tarafından güzel bir e, dünyaya hazırlanıyor ve e, aslında bir güzel bir dünyadan kastım bizler tabii ki e, çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya, e, şiddet ortamı olmayan bir dünya ve sağlıklı bir e, toplumun oluşturduğu bir dünyadan bahsediyorum. Bizler çocuklarımıza şu an bu e, ortamı hazırlamaya çalışıyoruz. Evet, tabii ki e, belli başlı bazı yanlışlar var, eksiklikler var ama bu konuda her zaman için e, biz öğretmenler olarak çalışmalarımız devam edecek. Özellikle mesela e, şehrimizde bununla ilgili e, barolarda Çocuk Hakları Komisyonu e, kurulmuş ve burada yine çocuklarımız herhangi bir hak ihlaline maruz kaldığında yardım al- alabiliyor, buraya başvurabiliyor. Onun dışında bizler e, tüm e, toplum olarak e, kitle iletişim araçlarından yararlanıyoruz ve destek alıyoruz. Ardından e, biz öğretmenler olarak bize çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Tabii ki anne babalarımıza burada yine çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. E, toplumsal olarak biz bunu e, şehrimizde özellikle e, bazı doğru bilinen yanlışlar e, bu noktada bazı hak ihlallerine neden olabiliyor. Ama dediğim gibi yine bizim bunun üzerinde her zaman için e, çalışmalarımız devam ediyor. Burada esas olan çocuk, çocuğun sağlığı, çocuğun güvenliği, çocuğun e, sağlıklı bir ortamda yaşama hakkı. Burada en önemli noktalardan biri bu.
En önemli olan şey ne? Çocuk dediğim gibi. Yine e, çocuk diyelim ki herhangi bir saldırıya maruz kaldı. E, çocuk herhangi veya keyfi bir hak ihlaline maruz kaldı. Burada yine e, belli başlı bazı başvuracağı yerler var. Bunlar karakollar olabilir, e, valilikler olabilir. Ardından e, baro adli merkezler olabilir, herhangi bir baro kurumu olabilir. Buradan yine destek, e, başvurup destek alabiliyor çocuk. Onun dışında diyelim ki çocuk on sekiz yaşından önce e, bir suça karıştı veya e, bir cezaya tabi tutulacak. Yine bu da e, çocukların yaşına uygun, e, psikolojisine uygun şekilde bu cezalar verilmeli. Kesinlikle e, bu cezalar işkence boyutunda olmamalı. Çocuğun herhangi bir e, fiziksel veya ruhsal sağlığına zarar vermeyecek şekilde olmalı. E, çocuğun yaşına uygun olmalı. Yine bu noktada da çok dikkat edilmesi gereken noktalardan biri bu. E, çocuk dediğim gibi en temel olarak e, anne babası tarafından e, bakılma hakkına, ardından e, sosyal bir e, yaşam hakkına, e, en önemlisi eğitim e, ve sağlık haklarına sahip. Bunların herhangi birinde bir hak ihlali olduğu zaman bizler ne olacak? Bunun karşısında duracağız ve her zaman bunun için e, çalışacağız, mücadele edeceğiz. Tabii onun ardından mesela e, yine çocuğun e, diyelim ki herhangi bir ekonomik sömürüye maruz kalmaması için veya herhangi bir tehlikeli bir işte çalışılmaması için yine önlemler alınmalı. Yine bunlar da Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan maddelerden bir tanesi. Ee, onun dışında çocuk mesela bir işkenceye veya zalimce hiçbir e, saldırıya maruz kalmamalı. Eğer kalıyorsa bunun her, her an ve her ortamda mutlaka e, sahip çıkılmalı. Onun dışında yine e, on sekiz yaşından önce hiçbir çocuk e, çalış, yani bütün çocuklar çalıştırmama hakkına, çalıştırılmama hakkına sahiptir. Çocuğa karşı herhangi bir hak ihlali, istismarı veya e, göz, göz ardı edici durumlar olduğunda çocuk yine dediğim gibi belli başlı bazı kurumlara başvurabilir. Buralardan destek alıp e, faydalanabilir. Ee, en önemli mesela Alo yüz seksen üç hattı, bunlar çocuklara mutlaka öğretilmeli eğitim ve öğretim kurumlarında. İşte herhangi bir saldırıya maruz kaldınız, herhangi bir hak ihlaline uğradığınızı düşünüyorsunuz. Diyelim ki herhangi bir hakkınızın e, size verilmediğini düşünüyorsunuz. Alo yüz seksen üç hattından e, bu anlamda destek alabilirler. İşte ben böyle bir hak ihlaline maruz kaldım, ne yapmalıyım, nereye gitmeliyim veya nasıl yardım almalıyım? Bunlar yine eğitim öğretim kurumlarında tüm öğretmenler tarafından tüm çocuklara e, verilmesi ve bilgilendirilmesi gereken bir nokta. Onun dışında e, dediğim gibi burada önemli olan çocuk. En önemli sorumluluk burada kime düşüyor? Anne babaya. Evlerde anne babalardan destek alacağız.
Okullarda biz öğretmenler destek vereceğiz. Yani biz aslında dört elden burada çocuğu korumak, çocuğun sağlığını, çocuğun psikolojik durumunu, çocuğun ruhsal durumunu korumak ve çocuğu çocuğa en iyi, en sağlıklı ortamı sağlamak. Ee, yine bu noktada en önemli dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Burada e, <clears throat> çocuğu dünyaya getirmek belki evet e, en kolay noktalardan bir tanesi. Evet, bir çocuk bir çocuğu dünyaya getirebiliriz ama o çocuğu gerçekten e, çocuğa gerçekten iyi bakmak, e, çocuğu gerçekten iyi anlamda eğitmek veya sağlıklı bir ortamda eğitmek işte zor olan noktalardan bir tanesi bu ve dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi bu. Yine bu anlamda e, dediğim gibi e, önce anne babalara, sonra biz öğretmenlere çok e, fazla görev ve sorumluluklar düşüyor. Bu anlamda e, tüm herkesin e, duyarlı olmasını, e, tüm herkesin elinden geleni e, yapmasını temenni ediyorum. E, teşekkür ederim.